Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe Kampı dördüncü dersteyiz. Bu arada saat şu an tam iki arkadaşlar, hatta bir elli dokuz tam anlamıyla. Sabah inşallah videoyu yayınlamış olacağım. Şu an buzdolabından şunu buldum arkadaşlar, bakın fasulye. <laughs> Bunu donmuş halde aldım. Sağ tarafımı tamamen uyuşturmuş durumdayım arkadaşlar. Şu an sağ tarafımı hiç hissetmiyorum. Dudağımın yarısı oynuyor yani. <laughs> Sağ tarafı tamamen uyuşturdum. Diş ağrısını şu an kuruttum, şükürler olsun. İyi hissettim. Sabaha kalmasın dedim. Ne olur ne olmaz. Sabah ne olacağını bilemeyiz. O yüzden şimdi biraz gece olduğu için aman aman yükselemeyeceğim ama beni biliyorsunuz. Yine kendimi tutmaya çalışacağım bir şekilde. Türkçe kampı, sıfırdan Türkçe kampı dördüncü dersteyiz arkadaşlar. Dördüncü derste sözcüklerine devam edeceğiz. İsim konusunu bitirdik. Uygulamalarını yaptık. Sıra geldi sıfata arkadaşlar. Altın değerinde bir konudur. Mutlaka soru gelir. Sıfat, zamir ikilisi, isim, onu da katarsak üçlü. Altın değerindedir. Onu da lütfen cebinize koyun. Tamam. Haydi sıfat konusuna hemen başlayalım. Sıfat diğer adıyla ön ad. Yani hocam dur şuradan kalemleri de bir alayım. Heh. Yani hocam adın mutlaka önünde olacak. Bunun hiç kaçarı yok. Yani şunu demeye çalışıyoruz aslında. Hatırlayacaksınız. Masmavi denizdeki masmavi sıfat ama deniz masmaviydi, sıfat yok değil mi, hatırlayacaksınız. Yemyeşil ağaçlarda yemyeşil sıfat ama ağaçlar yemyeşil ifadesinde sıfat yok. Mutlaka adın önünde olacak. Hocam aslında orada adı kastetmiyor mu? Neden zaten ormanların yemyeşil olduğunu söylemiyor muyuz? Neden onu kabul etmiyoruz? Asla. Tanımımıza aykırı bir durum arkadaşlar. Mutlaka isim olacak ve isme soru soracağız. Onun mutlaka öncesinde olacak sıfat dediğimiz şey. Tamam. Genel çatıda arkadaşlar sıfat dediğimiz zaman niteleme sıfatları ve belirtme sıfatlarını hatırlayacaksınız. Eyvallah hocam. Bunun ne önemi var? Ne işimize yarayacak? Aslında sınavda arkadaşlar sorular bu iki çatıdan geliyor. Yani sayı sıfatını tutup da sana üleştirme sayı sıfatını bulmanı falan istemeyecek. Çok yüksek ihtimal. Genel anlamda genel başlık sorulacak. Yani altı çizili ya da numaralanmış ifadelerin hangisinin türünün farklı olduğunu soracak. Yani sıfat demen yetecek sınavda, içiniz o anlamda rahat olsun. Ama yine de detay sorulur korkusuyla bütün ayrıntılara gireceğiz. Her derste olduğu gibi arkadaşlar yine tek sayfada elimden geldiği kadar şu kavram haritası üzerinden özetlemeye çalışacağım ki konunun ne kadar basit olduğunu, ne kadar burada anlatılabilir olduğunu görün arkadaşlar. Gözünüzde büyütmeyin. Şimdi niteleme sıfatı dediğimiz şey nasıl sorusunun cevabı. Gelin burada her şeyi bu sayfaya bir sığdırmaya çalışalım. İsme sorduğun nasıl sorusunun cevabı arkadaşlar. Bakın mesela diyor ki ne olsun, düşünce olsun. İsmimiz düşünce. Nasıl düşünce? Bakın ne olsun? Boş düşünce olsun. Hocam bu çok boş bir düşünce. Nasıl düşünce? Boş düşünce. Tamamdır. İsme nasıl diye sordum. Aldığım cevap beni niteleme sıfatına götürdü. Tamam, bu ifade ismi niteledim. Var mı soru işareti? Yok. Ama düşünce boştu dediğim zaman düşünce boştu. Bunu sıfat kabul ediyor muyuz? Hayır. İşte az önce anlatmaya çalıştığım şey bu. Zaten düşüncenin boş olduğunu söylüyor falan diye bunu sıfat kabul edersek hem ön ad tanımına aykırı hareket etmiş oluruz hem de konuyu yırt at gitsin. Her şeyi sıfat diyeceğiz o zaman, değil mi? Önünü alamayız. O yüzden sizden ricam arkadaşlar mutlaka ismin önünde olma zorunluluğunu cebimize koyalım. Peki hocam isme nasıl diye soracağız. İlla bir tane mi olması lazım? Hayır. Boş, virgül, Gereksiz düşünce olamaz mıydı? Olur. Boş, gereksiz, işe yaramayan, kabul görmeyen, yaz Allah yaz değil mi? Onlarca isim, onlarca sıfat bir araya gelebilir. Tamam, burada sıkıntımız yok. Şimdi niteleme sıfatının genel ifadesi bu. Bir alt başlığı yok. Daha doğrusu tehlike yaratacak bir başlığı yok diyelim. Pekiştirme sıfatını belki bunun altına koyabiliriz. Pekiştirme sıfatı da arkadaşlar yine nasıl sorusunun cevabı. Fakat görüntüsü biraz farklı. Boş düşünce demeyeceğiz de ne diyeceğiz arkadaşlar? Haydi şuraya hazır yamulmuşken <laughs> yamuk yamuk devam edelim. Bomboş düşünce diyeceğiz. Bakın dikkat. Boş düşünce demiştik az önce. Şimdi bomboş dedim. Yani ne yaptım hocam? Anlamı güçlendirdim. Anlamı pekiştirdim. Söylemek istediğim şeyi karşı tarafa biraz daha vurgulu aktardım. Bomboş dedim. Hadi biraz daha güçlendirelim mi? Boş mu boş? Boş mu? Boş düşünce. Yani bazen de arkadaşlar lütfen dikkat. Mımi soru edatıyla da pekiştirme, güçlendirme yapılabilir. İki türlü yapıyoruz. Lütfen dikkat. Ya böyle bomboş, tertemiz yani M, P, R, S ile yapıyoruz. Hani simsiyah falan diyoruz ya, bembeyaz falan fistan. Ya da soru edatı mımi ile bunu yapabiliriz. Tamam. Aman dikkat. Cebinizde lütfen kalsın arkadaşlar. Burada soru işaretimiz yok. Yani pekiştirme sıfatını aslında nitelemenin altında görüyoruz. Ama yine de tek başına pekiştirme sıfatı tehlikesinden korkarız. Bunu da açıklama ihtiyacı hissettik. Şimdi şu kısımda hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz sıfatın tanımını konuştuk. Tamamdır, burada problemimiz yok. Sağ taraf biraz sıkıntılı gibi. Sağ tarafta hemen hemen her başlık tehlike yaratabilir ama özellikle belgisiz sıfatı cebinize koyarsanız ben kolay kolay sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Başlıklara baktığımız zaman sayı, işaret, belgisiz ve soru. Yani S I P S dediğimiz şey belirtme sıfatlarının ana başlığı arkadaşlar. Zamirlerde de kips diyeceğiz. Yani şurası zamirlerde değişmeyecek. Sadece kişi zamiri eklenecek. Peki ne bilmeliyiz hocam? Genel anlamda bize bir şey söyleyin. Bir artı olsun ya, bir şey kazanalım. Bakın şunu unutmayın. Aşağıdakilerden hangisinde bir isim, değil mi? Niteleme ve belirtme sıfatı almıştır diyebilir. Yani hem niteleme ister, nasıl sorusunun cevabını alacak, hem de belirtme. Belirtme derken sayı olabilir, işaret belgisiz ya da soru olabilir. Bu sıfatların tamamı ana çatıda belirtme sıfatıdır. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlar, bu çok önemli. Yani hangisinde belirtme sıfatı vardır diyorsa bunlardan bir tanesini görmeniz yeterli. Hangisinde belirtme sıfatı yoktur diyorsa bunları aramayacağız falan. Tamam. Lütfen şu başlıkların ana çatıda belirtme sıfatı olduğunu unutmayınız. Tamam. Biraz ters gibi görünse de mesela belgisiz sıfat bir belirtme sıfatıdır demek mantıken çok böyle hoş durmasa da ya da söylem olarak kesinlikle doğru bir bilgidir. Tamam. Şimdi sayı sıfatı dediğimiz zaman bakın dikkat. Buraya da sığdıralım dedik ama şu yuvarlak her şeyi mahvetti. Şu alanda her şeyi anlatabilirdim. Asıl sayı sıfatı var arkadaşlar, lütfen dikkat. Sıra sayı sıfatı var. Üleştirme sayı sıfatı var. Kesir sayı sıfatı var. Şimdi çok ayrıntıya aman aman ihtiyacımız yok ama bunları zaten sıradan konu anlatımlarında da söylüyoruz. Kesinlikle cebinizde kalmalı arkadaşlar. Şimdi asıl sayı sıfatı dediğimiz şey kaç sorusunun cevabı. Bunu biliyoruz. Sıra sayı sıfatı dediğimiz şey kaçıncının cevabı. Üleştirme sayı sıfatı dediğimiz şey kaçarın cevabı. Bakın dikkat, konu anlatımlarında çok sık vurguladım. Bu sorular tekli arkadaşlar. Yani kaçar kaçar diye bir soru kabul edilemez. Kaçar soru bu kadar. Sadece kaçar, tamam. Aman dikkat. Kesir sayı sıfatındaysa Kaçta kaç? Biraz daha sakin gitmeye çalışıyorum. Şu an şiddetli bir ağrı var. İnanın sağ taraf bayağı şişmiş durumda. Ara ara buz pansiyonunda ne yapacağız? Pansumanlı pansiyon nereden çıktı? <laughs> Elimizden geldiği kadar pansiyon da olur. Yapmaya çalışacağız gecenin ikisi. Neyse. Haydi toparlandık hocam. Koyalım şu kayayı sol tarafa. Evet hocam. Sayı sıfatları burada. Hiçbir sıkıntımız yok. Tamamdır. Problem yaratacak şeyler var. Mesela üç soru desem. Soru işareti oluşur mu kafalarda? Oluşmaz. Kaç soru? üç soru. Ama bir gün dersem problem olabilir değil mi? Bir gün. Şimdi bir gün cümle içerisinde arkadaşlar anlam kazanacak. Yani bir gün sonra görüşelim derse belli ki sayı sıfatı değil mi? Kaç günü ifade ediyor. Ama bir gün mutlaka görüşürüz dersem herhangi bir gün olacağı için belgisiz sıfat olur oradaki bir. Sayı sıfatında, asıl sayı sıfatında tehlike yaratacak çok da fazla bir şey yok. Sıra sayı sıfatında arkadaşlar bakın dikkat. Üçüncü soru dersem üçüncüyü kabul ederim. Bu bir sıra sayı sıfatıdır. Fakat bunun dışında ilk, son gibi ifadeleri de lütfen kabul ediniz. Yani sıra sayı sıfatında her ne kadar kaçıncı diye sorsak da illa ıncı inci eki olmak zorunda değil. Tamam, ilk kat, son kat, ilk öğrenci, son öğrenci gibi gibi gibi. Bunları da sıra sayı sıfatına dahil edeceğiz. Üleştirme sayı sıfatındaysa arkadaşlar üçüncü değil de ne olacak artık? Üçer olacak. Üçer kişi, üçer soru, üçer atlet değil mi? Üçer örtü, üçer masa, üçer bilmem ne. Yani mutlaka ismin önünde tekli bir şekilde göreceğiz. Ha üçer üçer geldiler falan dersem de ya da üçer üçer kitap getirdiler. Mesela kitap değildir orada üçer üçer olan değil mi? Getirme eyleminin üçer üçer yapıldığını söyler değil mi? Üçer üçer şiir okudular mesela. Ya okuma eyleminin aslında orada üçer üçer yapıldığını söyler. Yani oradaki üçer üçeri kabul etmiyoruz. Mutlaka sorumuz tek olacak. Bunu unutmayın. Buna ek olarak arkadaşlar yarımşar, çifter ve teker örneklerinde lütfen üleştirmeyi kabul edin. Tamam, yarımşar ekmek derken de yine paylaştırmak demek üleştirmek biliyorsunuz. Mantıken onları almanız da kesinlikle doğru olur. Kaçta kaç dediğimiz zamansa mesela üçte iki pay desem. Kaçta kaç pay? üçte iki pay. Bu güzel ama payımın üçte iki dersem kabul etmiyoruz. Tamam, ya da sıra sayı sıfatında hatırlayacaksınız. İşte okul birincisi dersem oradaki birinciyi kabul etmiyoruz. Mutlaka ismin önünde olacak. Adın önüne gelme şartını her zaman koruyoruz. Tamam, cebimizde kalsın lütfen. Onu bozacağımız tek yer ünvan sıfatı olacak. Adın sonrasında da olsa sıfat kabul ettiğimiz tek yer orası. Neyse, kesir sayı sıfatına döndüm. üçte iki payda eyvallah. Bunun dışında arkadaşlar çeyrek, yarım ve tam ifadelerinde lütfen kesir sayı sıfatına dahil ediniz. Tamam, çeyrek, yarım, tam. Tüm neydi hocam? Tüm kesire girmez, belgisize girir. Zaman gelecek konuşacağız. Tamam. Bunu da lütfen cebinize koyunuz. Tam ifadesiyle tümü lütfen karıştırmayınız. Çeyrek, yarım, tamı da cebinize koydunuz. Onları da kesir sayı sıfatı kabul ettik. Sayı sıfatında istediklerini sorsunlar arkadaşlar. Yani yer yarılsa bizi ters köşe yapabilecek hiçbir şey yok. Ben burada bütün sayı sıfatlarını her şeyle özetledim. Hocam bunun dışında şöyle bir şey gelirse gelmez. Gelebilecek bütün açık kapıları bakın alt tarafa yazdım kutucuklar içerisinde. Bu altı çizgiler kutucuklar önemli. Bunları zaten konu anlatımında da vurgulamıştım. Burada da halletmiş olduk. Sayı sıfatı tamam. İşaret sıfatı ne hocam? İşaret sıfatı aslında o, bu, şu kelimelerinden türemiş kelimeler. Yani türemiş derken mesela o demez de öteki diyebilir. O teki ifadesinden değil mi? Öteki diyebilir. Yani beriki diyebilir. Bu taraftaki falan demez de beriki der falan fistan. Tehlike yaratabilir. Ama burada şöyle bir taktiğimiz var. Hatırlayacaksınız. Çok işinize yarayacak. Ek alma ihtimalleri yok arkadaşlar bunların. Mesela oraya dediğim an itibariyle sıfat olma ihtimali yok. Sıfatlar bir iki istisnai örnek dışında çekim eki almazlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sıfatlar böyle bir iki tane çok böyle ölümcül aman aman örnek dışında arkadaşlar çekim eki almazlar. Doğal olarak oraya dediği an zamir olur. Sıfat olamaz. Ya da mesela burası. Burası ifadesinin sıfat olması mümkün değil arkadaşlar. İmkansız. Ya da şunun, şimdi altını çizmiş adam dört numara yapmış. Öğrenci kendini parçalıyor. İsmin önünde mi sonunda mı şunun neye girer? Ha, gerek yok ki, ek almış bu, bitti. Yani o, bu, şu sözcüklerinin sayı, e, işaret sıfatı, işaret sıfatı olması için ek almaması şart arkadaşlar. Tamam. Aman dikkat. Onlar asla ek almayacaklar. Ha ne zaman böyle ekli bir şekilde yani tehlike yaratacak durumda olabilirler? Şu ki ile birlikte kullanıldıklarında. Zaten o da işaret sıfatı kabul edilir. Ki yapan, sıfat yapan ki biliyorsunuz işaret sıfatı kabul ediliyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela oradaki adam. Hocam hani ek almayacaktı gibi düşünmeyin. Bu zaten sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki işaret sıfatı kabul edilir. Yani ki'yi gördüğün zaman zaten hangi adam oradaki bunu böylece komple alır gidersin. Değil mi? Sıfat yapan ki var dersin. Ama o, bu, şu ifadesini bu ki'yi kullanmadan tek başına ek alıp da sıfat yapamazsınız. Tamam, lütfen unutmayın arkadaşlar. Mesela şurası. Bunun sıfat olma ihtimali yok. Bu zamir arkadaşlar. Unutmayın, tamam. O, bu, şu. Tehlike yaratabilir bunlar. Mesela o virgülü koyduğu zaman itibariyle, koyduğu an itibariyle sıfat olma ihtimali ortadan kalktı arkadaşlar. Sıfat tamlamalarında araya, buz pansiyonumuz gelsin. Sıfat tamlamalarında araya asla virgül gelmez arkadaşlar. Tamam, dirseğimle de şu sayfayı tutayım. Ha. Tekrar mesela o bizim bitti. Artık sıfat olma ihtimali yok ya da o virgül evi asla sıfat olma ihtimali yok. Mesela o virgül evi temizlemiş. Bitti. O kişi zamiri olur. Zaman gelecek konuşacağız. Yani virgül geldiği an tamlama ölür. Ha şöyle olabilir ama iyi, güzel, kötü, çirkin. Tabii ki sıfatlar arasında virgül gelir. Ama sıfat tamlamasında iki sözcük arasında virgül gelmez. Bunu lütfen aman dikkat yanlış anlamayalım. Yani iyi insan derken iyiye virgül koyamazsın. Asla o bitti, sıfat olamaz o. Ama iyi virgül güzel insan dersem ikisi de sıfat tabii ki kabul edilebilir. Şimdi sayı sıfatında tehlikemiz yok arkadaşlar. Hallettik. İşaret sıfatında asla tehlike yok. Ek aldıkları an itibariyle kesinlikle yapıştırın zamiri. Geldik belgisiz sıfatı arkadaşlar. Belgisiz sıfat tehlike yaratabilecek başlıklar arasında. Yine orada da taktiğimiz ortada. Mesela bazı, birçok, birkaç ya da az önce söylediğim tüm, çok, ops, biraz falan fistan. Tamam, mutlaka bir belirsizlik ifade edecek. Belgisiz sıfat demek belirsizlik sıfatı demek aslında değil mi? Bir karambol var. Yani biraz ne bileyim kitap. Ne kadar kitap hocam? üç, iki, bir, beş neyse bilmiyoruz değil mi? Biraz kitap ama ne kadar? Bilmiyoruz. Ya da mesela fazla soru. Hadi buraya yazalım.
Fazla sorulara ayırdım desem mesela, değil mi? Çok kelimesi tehlikelidir mesela. Çok vaktim dersem harika bir örnek olabilir. Çok vaktim değil mi? Aman dikkat. Ama çok çalıştım dersem eylemin önüne gelecek. Soruyu eyleme soracağımız için zarf olur, zaman gelecek. Belgisiz sıfatlı arkadaşlar. Bazı, birçok, birkaç. Bu üçlü çok sık sorulan üçlüdür. Ek aldıkları an itibariyle zamir olurlar. Bunu lütfen unutmayınız. Tamam, bunlar tehlikeli üçlüdür. Pis üçlüdür, muhteşem üçlüdür. Aman dikkat, ek alırlarsa zamirleşirler. Mesela hemen şuraya kullanalım. Nereye kullanalım? Buraya. Birkaçı dediğim an itibariyle bunun artık sıfat olma ihtimali öldü. Ya da mesela birazı dediğim an itibariyle artık onun sıfat olma ihtimali yok. Lütfen arkadaşlar çekim eki aldıkları an itibariyle yapıştırınız zamiri, tamam. Ek alırsa zamir olur. Ek almazsa sıfat olur. Gayet net. Peki belgesizde de çok tehlike yaratacak bir şey göremiyorum. Sadece tüm kelimesinin belgisiz, tam kelimesinin kesin olduğunu hatırlatmakta fayda var. Soru sıfatındaysa arkadaşlar bizim bir sorumuz olacak. Soru olması şart değil ama genelde soru cümlesi gelir. Buna biz cevap vereceğiz. Verdiğimiz cevabın sıfat olma zorunluluğu var. Bir kere sıfatlar kesinlikle isme soru sorarlar. Mesela kaç kişi geldi? Bakın kişi isme soruyor. Kaç kişi isme. Sıfat mutlaka isme sorar. Bu güzel bir taktiktir ama yetersizdir. Çünkü yarın bir gün zamiri zarfı anlattığım zaman soru zamiri, soru zarfı e, allak bullak olacak. Orada da kaçı kullanacaksın, kaçı diyeceksin, kaçıncı diyeceksin. E, orada da bazen ismin önüne gelecek, fiilin önüne gelecek, ortalık karışacak. Doğal olarak taktiğimiz cevap vermek arkadaşlar. Kaç kişi? Hemen cevap veriyorum. Bakın üç değil. Kaç kişi? üç kişi. Soru kalıbına aynen cevap veriyorum. Buradaki üç sıfat mı? Sıfat. O zaman bu soru sıfatıdır. Yani cevabınız eğer sıfatsa soru sıfatı vardır arkadaşlar. Çok tehlikeli yaratacak bir şey değil. Bu tehlike yaratacak bir durum değil. Gayet net. Mesela hangi gün? Şu gün. Hangi gün bize geleceksin? E, cumartesi değil. Hangi gün? Şu gün. Hangi kitabı okudun? Çalı Kuşu değil. Şu kitabı değil mi? Bu kadar net arkadaşlar. Yine soru sıfatlarında da böyle aman aman bir çekim eki görüntüsü olmayacak. Mesela kaçı derse artık o soru sıfatı olamaz. Kaçını derse soru sıfatı olamaz. Ama mesela kaçıncı derse olur. Çünkü kaçıncıdaki ıncı inci yapım ekidir. Sıfatlar yapım eki alabilirler. Çekim eki almazlar değil mi? Aman dikkat. Kaçıncı soru mesela? Üçüncü soru değil mi? Oradaki kaçıncı çok net bir soru sıfatıdır. Güzel gidiyoruz. Bayağı dayandım ben de. Vallahi on dört on beş dakika oldu. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Niteleme sıfatı cepte arkadaşlar. Ön addan cepte. Belirtme sıfatı cepte tamamdır. Sayı, işaret, belgisiz ve soru. Bu kadar. Sıfatın şu genel görüntüsü kesinlikle işinize yarayacak ve yeterli olacak. İçimiz rahat olsun. Ek olarak demişim, ünvan sıfatları eklenebilir. Yani eklenebilir, neden olmasın. Öğretmen Ali Bey. Şimdi öğretmen de, yani bu mesleki ifade de şu bildiğimiz ünvan da öğretmen de bey de arkadaşlar ünvan sıfatıdır. Tamam, ünvan deyip unvan yazdığımızı unutmayınız. Onu sık sık vurgulayalım. Tekrar ediyorum arkadaşlar, ismin öncesinde de olabilir, ismin sonrasında da kullanılabilir ünvan sıfatları. Tamam, çok tehlike yaratacak bir şey değil. Sorulur mu? İnşallah sorulur, yaparsınız. Ben geleceğine yüzde sıfır gibi bir ihtimal verebilirim. Yani sorulma ihtimali çok düşük. Adlaşmış sıfata gelince arkadaşlar. Adlaşmış sıfat Bir sıfat türü değildir. Yani belirtme sıfatlarında sayı, işaret, belgesiz soru bir de adlaşmış. Hayır. Şimdi niteleme sıfat hocam pekiştirme bir de adlaşmış. Aa, adlaşmış sıfat adı üzerindedir. Devrik bir ifadedir gerçi. Sıfat adlaşmış demek. Yani sıfatmış artık adı olmuş. Tamam, aman dikkat. Haydi şu arkadaki uygulama sayfasına geçmeden şöyle bir açayım arkadaşlar sizler için. Hatırlayacaksınız örnekleri. Mesela iyi insan daima kazanır desem. Değil mi? İyi insan daima kazanır. Nasıl insan? İyi insan. Şimdi ben buna çok net bir niteleme sıfatı diyor muyum? Evet. Var mı itiraz? Yok. Gayet net. Peki bunu şöyle kullansam desem ki İyiler daima kazanır. İşte ben burada iyilerle ne örneği vermiş oldum? Adlaşmış sıfat örneği vermiş oldum. Yani az önceki sıfatı ad yaptım. Önündeki ismi öldürdük. Sadece ona ek getirdik, onu da ne yaptık? Ha şöyle de olabilirdi. İyi her zaman kazanır. O da olur. Yani ek getirilmesi şart değil ama genelde larler eki yoğunluktadır. Yani ihtiyarlar, gençler falan fistanla, tamam, insanlar falan. Neyse yani larler eki yoğunluktadır. Bunu lütfen unutmayınız. Hatırlayacaksınız mesela kirli çamaşırlar desem kirli sıfat mıdır? Evet değil mi? Nasıl çamaşır? Kirli çamaşır. Burada hemfikiriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama desem ki kirliler değil mi? Kirliyi nereye attın? Kirlileri nereye koydun? Değil mi? Temizleri vesaireleri, yani bunların hepsi adlaşmış sıfat olur. Az önce sıfattı, bakın önünde ad vardı çünkü şey adın önündeydi. Buna sıfat diyorduk. Önündeki adı ne yaptık? Aldık ve bunu adlaştırdık. Yani isme dönüştürdük. İyiler isimdir. Kirliler isimdir. Adlaşmış sıfat sıfat değildir. Bunu cebimize koyduk. Var mı soru işareti? Yok. Mesela desem ki çok konuşan vesaire vesaire. Çok konuşan diye gittim. Çok konuşan virgül şöyle şöyle yapar desem değil mi? Ne olur? Çok konuşan ifadesi çok konuşan insan demek istiyor. Çok konuşan kısmı adlaşmış sıfat olur değil mi? Çok konuşan insan deseydim çok konuşana sıfat diyecektim ama çok konuşan şöyle şöyle yaptı desem mesela insan vesaire demesem çok konuşanı adlaşmış sıfat olarak kabul ederiz. Bu kadar net, kafanız çok karışmasın. Adlaşmış sıfattan çok aman aman bir vurgulu soru geleceğini sanmıyorum. Gelirse de bu tarz örneklerle karşınıza çıkacaklarını düşünüyoruz, eminiz, netiz. Tamam. Burada problemimiz yok. Peki sıfatla ilgili konuşabilirsem inşallah. Vallahi yarım dudak ya. Dudağımı şöyle çizdiğim zaman şurası balon gibi yani. Şurası balon. Şuradan bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Allah yardımcımız olsun. Haydi hocam Y G S. Hocam Y G S. Herhalde sınav adlarını mı karıştırdınız? iki bin on yedi öncesi sanki Y G S vardı. Hayır. Yapısına göre sıfatlar hocam. Yapısına göre sıfatlar çok gereksiz bir başlıktır. Aslında çok anlatasım yoktu ama yine de bir değinmek istedim. Şöyle yani bu basit türemiş ve birleşik. Yani bildiğimiz yapıyla ilgili bir şey bu. Değil mi? Sıfatla değişen bir şey yok burada. Mesela Kötü soru desem. Nasıl soru? Kötü soru. Şimdi kötü kelimesinin kökü de kendisi, şey de kendisi. Yani kötü kötü bu bu kadar. Ek almamış basit. Basit sıfat bu kadar. Mesela bir gün dediğim zaman ya da bir kişi dediğim zaman bir sıfat mı sıfat? Herhangi bir yapım eki almış mı? Hayır. Basit sıfat. Bu kadar basit. Değil mi? Basit sıfatta bir sıkıntımız yok. Ilık su desem mesela. Ilımaktan ılık. Bu sıfat mı? Sıfat. Peki yapım eki almış mı? Almış. E bu kadar arkadaşlar. Yani türemiş sıfat olunca ekstra bir şey bilmenize gerek yok. Mesela büyük, büyük ev desem, ben de öyle bir yazıyorum ki yani. Büyük ev, şu kalemin rengi de Allah rızası için bir değişsin ya. Büyük ev desem arkadaşlar lütfen dikkat. Nasıl ev büyük ev? Bu niteleme sıfatı. Burada sıkıntımız yok. Peki yapısını sorarsam büyümekten büyük. Ha hocam yapım eki almış. Tamamdır. Ya da mesela desem ki kısa yol desem. Kısa yol. Uzun bilmem ne. Kısmaktan kısa. Ha hocam burada yapım eki yok mu? Var. O zaman buradaki kısa değil mi? Net bir şekilde kısa çubuk desem mesela. Yolu geçtim. Kısa çubuk değil mi? Çok net. Kısmaktan kısılmış değil mi? Küçük. Kısmaktan kısa. Hocam hiç düşünmemiştim. Konuştuk aslında, bunları anlattık. Aman dikkat arkadaşlar. Kısmaktan kısa türemiş sözcük. E sıfatsa türemiş sıfattır. Bu kadar basit. Yani türemiş de basit de bir sıkıntımız yok. Fakat birleşiklikte şöyle bir artistliğimiz var arkadaşlar. Birleşik sıfatlar arasında anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Bir de kurallı birleşik sıfat diye bir şey var. Kurallı dediği an itibariyle Türkçe'de eklerle ilişkimiz olacağını unutmayınız. Mesela lıli çok sık kullanılır ya da sızsiz ya da lıklik. Tamam. Şimdi birleşik sıfat dediğimiz şey aslında adı üzerinde iki sözcüğü barındıracak. Tamam. Mesela benim verdiğim klişe örnek. Pis boğaz adam desem. Şimdi pis boğaz adam. Ne pisi ne de boğazın anlamı kalmış. Daha önce konuştum. Boğazı biraz zorlayabiliriz ama yemesinden içmesinden falan. Yani kelimenin bir tanesi garanti anlamını yitirmiş. Pis. Bitti o. Doğal olarak her şeyi yiyen anlamında değil mi? Pis boğaz ifadesi bakın anlamca kaynaşmış. Yeni bir şey ifade ediyor. Sıfat mı? Sıfat. E anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Bu kadar basit. Kurallı birleşik sıfatla ise arkadaşlar hatırlayacaksınız. İki sözcük olacak ama mutlaka ayrı yazılacak arkadaşlar. Tamam. Uzun saçlı kız. Kurallı birleşik sıfatta mutlaka sıfatımız ayrı iki kelimeden oluşur. Anlamca kaynaşmışlıkta böyle bitişiklik yoğun olarak karşınıza gelecek. Uzun saçlı kız. Şimdi ne uzun kız demek istiyoruz ne de saçlı. Demek istediğimiz şey kızın uzun saçlı olması değil mi? Doğal olarak ikisi bir sıfat. Yani birleşik sıfat, onu anladık. Lığli olduğu için de kurallı. Üç günlük dünya, lıklik değil mi? İşte beş parasız adam, sızsiz. Daha onlarca ek var normalde ama şunu bilmeniz yetecek. Kurallı birleşik sıfat dediği şey arkadaşlar mutlaka iki ayrı sözcüğün ve kesinlikle bazı eklerle kurulmuş halidir. Bunu lütfen cebinize koyunuz. Sorulur mu? Bence yapısına göre sıfatlar Y G S'nin sorulma ihtimali çok çok düşük. Öyle olsaydı mutlaka arkadaşlar şu genel tabloda ona yer verirdim. Ve inanın onu da böyle bu sayfada anlatmaya çalışırdım. Çok değer verdiğim bir konu değildir. Genel anlamda çok yüklenilmez bu konuya. Soru da geleceğini sanmıyorum ama diyelim ki geldi, yapısını sordu. Siz zaten sözcükte yapıya hakimsiniz. Onun çok rahat basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğunu anlarsınız. Bitişikse zaten anlamca kaynaşmışsa yapıştırırsınız. Kurallıysa da sız siz lık likleri fazlasıyla görürsünüz. Şimdi arkadaşlar Videoyu burada durduracağım. Şöyle azıcık bir sağ tarafımı biraz daha donduracağım. Bir kendime geleceğim. Hemen saat iki buçuğa yaklaştı çünkü. Hemen uygulama metnine geçeceğim. Tamam, uygulama metnine görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik uygulama metnine. Hemen metni okuyacağım sizlere. Buradaki sıfat türlerini bulmanızı isteyeceğim. Ne diyor? Kabul edilebilir bir davranış değildi. Şimdi davranış isim, eyvallah. Nasıl bir davranış? Kabul edilebilir bir davranış. Şimdi nasıl davranışta kabul edilebilir aslında? Çok net bir niteleme sıfatıdır değil mi? Ve buradaki birse bir belgisiz sıfattır. Ana başlıkta belirtme sıfatıdır. Yani isim, davranış ismi, dikkat lütfen, bu bir isim. Hem ne yapmıştır arkadaşlar? Niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır. Tamam. Öyle herkesin içinde bu tarz. Hangi tarz? E bu tarz işaret sıfatının ta kendisi. Davranışlar. Ha nasıl davranışlar? Bu tarz. Bakın bunun tamamı da bir niteleme sıfatı aslında. Ama kendi içerisinde işaret sıfatını da barındırıyor. Güzel değildi. Onun tavırlarını önceden kestirmek zordu. Kolay şeylerle, nasıl şeylerle? Kolay şeylerle niteleme sıfatının ta kendisi arkadaşlar. De onun işi olmazdı. İnsanlar bazen zihinlerindeki doğruları dışarıya yanlış yansıtabiliyorlar. Hocam nasıl yansıtmak, yanlış yansıtmak? E zarf o. Yansıtmak fiil değil mi? Bununla işimiz olmaz. Ha şunu da gözden kaçırmayalım. Hangi doğrular? Zihinlerindeki doğrular arkadaşlar. Bu da işaret sıfatıdır. Cebinizde kalsın. Tamam. Hocam ek almazdı falan gibi düşünmeyin. Ki varsa ve ismin önündeyse, ismi işaret ediyorsa biliyorsunuz sıfat yapan ki işaret sıfatıdır. Bu noktada bu işaret sıfatı. Kimi gerçekler, kimi belgisiz sıfat değil mi? Bazı demek istiyor çünkü. De söylemiş oluyorlar. Her şey, bakın buradaki her de yine belgisiz sıfattır. Bunu lütfen unutmayınız. Olduğu gibi yansıtılamaz. Bir takım insanlar bir takım belgisiz sıfat, bir takım duyguları gizleyebilir. Hocam bir takım bazı anlamında kullanılırsa bitişik yazılıyordu değil mi? Evet. Bir takım ne bileyim kalem deseydim mesela o zaman ayrı yazacaktım. Ama bir takım duygular bazı duygular dediği için bitişik yazılıyor ve ikisi de belgisiz sıfat, ana başlıkta belirtme sıfatı. Çok da uygulamada sizi yormak istemedim arkadaşlar. Gayet net sıfat konusu şu tabloyla bitmiştir. Sizden ricam önce şu çalışmayı kendinizin yapması. Daha önce söylemiştim ama bir daha bir daha kaçıranlar için şu ana başlıkları, alt başlıkları yazın. Sonra yanlarına ok çekerek birer ikişer örnek vermeye çalışın. Çok tıkandığınızda hemen geriye dönün. Konu anlatım kitabınıza ya da videoya bakın. Oturtun. Sonra boş bir sayfaya, defterinize vesaireye şu tabloyu tekrar çizip böyle tertemiz bırakın. Tamam. Önce kendiniz bir hatırlama çalışması yapın. Sıfat konusu tamamdır arkadaşlar. Sırada bizim ne bekliyor? Zamir bekliyor tabii ki. Zamire bakacağız. Onu da tek video olarak atacağım. Zarf, edat, bağlaç ünlemi birleştireceğim. Mantıklı olan bu arkadaşlar aslında. Yani zarf için ayrı videoya çok ihtiyacınız yok. Ya da edat, bağlaç ünlem için çok da kasmaya gerek yok. Onları bir video halinde vereceğim. Olayı bitireceğim. Sonrasında artık eyleme geçeceğiz arkadaşlar. Eylem altın değerindedir. Aman aman. Yani şunu da fasulyemizde neyse göstereyim. Eylem altın değerindedir. Eylemsi beylemsi böyle kendi içinde ayrı ayrı anlatılacak konulardır. Orada mesela eylemde kip, ek eylem gibi böyle ara konular vardır. Eylemde yapı fena değildir ama kip ve ek eylem bir arada alınabilir değil mi? Onu bir arada söyle. Çatıyı da bunlara hatta katabiliriz. Üç konuyu bir arada verebiliriz. Ama yapı ayrı olarak işlenmeli. Eylemsi ayrı olarak kesinlikle işlenmeli. Satır satır gidiyoruz.
Adım adım gidiyoruz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Şöyle baktığımız zaman sıfata atladığımız hiçbir başlık yok arkadaşlar. Hiçbir başlık atlatılmadı. Ve hepsinin de alt başlıklarıyla ayrıntılı örnekleri verildi. Arada kalınan şeyler söylendi. İçiniz o anlamda çok rahat olsun. Ama şuna dikkat etmeye çalışıyorum. Ara ara zamir adı geçirsem de ne işliyorsak onu anlatmaya gayret ediyoruz. Özellikle bu sıfırdan tekrarlarda. Çünkü tutup da zamire, zarfa vesaireye boğarsam sizi, e hocam ben sıfırdan başlıyorum, zarfı bilmiyorum dersem bu konu ölür değil mi? Doğal olarak çok da böyle tüyoları vermeye çalışıyorum. Ek alırsa zamiri de geç gitsin. Ama zamirin ne olduğunu burada açmadım. Tamam. Ne konuşuyorsak onu anlatmaya çalışıyorum. Sıfırdan alıyoruz. Bütün konuları baştan işliyoruz. Sıfırdan alan öğrenci bakacak. Derece yapmak isteyen öğrenci zaten kesin izleyecek. Orta düzey hocam hallettim halledeceğim diyen de eksiklerini kapatacak. Daha önce bahsettim. Herkese hitap eden bir kamp yapıyoruz. Bomba gibi gidiyoruz. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Bomba gibi devam ederiz. Dediğim gibi kalan konular bunlar. Sözcükte, sözcük türlerini daha doğrusu bitirdikten sonra da artık cümlenin ögeleri, cümle çeşitleri, yazım, nokta, mantığın bozukluğu falan anlamla kaptıracağız, gideceğiz. Tamam. İnşallah bu kamp sonrasında da artık ciddi anlamda bir uçuşa geçiş bekliyoruz. Peki bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.